Benim küçük lordlarım ve lady'lerim, yepyeni ve kötü bir crazycraft videosuna hepiniz hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi Joker aramıza yeniden geri döndü. Sahalara hoş geldin Joker.
Yes, buradayım. Hoş buldum, hoş buldum.
Yok, bence önceki halin daha iyiydi. Direkt ona geç.
Biliyorum, biliyorum.
Evet. Melis babamız ve görmüş olduğunuz gibi Amele Flash, Emad ile kaldığımız yerden tüm kötülüklerimize Crazy Craft'ta devam ediyoruz.
Ne? Ne ya?
Arkadaşlar geçen bölüme tam tamına 28.000 like atmışsınız. Neden like atmıyorsunuz ya?
Yuuu.
Dırırırım.
Like'lar nerede?
Ya biz...
Like'larımızı kim çalıyor bizim?
Hayır. İşin kötü tarafı şu, biz seriyi böyle arttırdık daha fazla hızlı hızlı gelsin diye, onu yaptıkça like'larımızı düşürdünüz. Kim atmıyor Melis? Atmayanlara ne yapacağız? Söyle bakayım, çabuk söyle.
At, o elindeki ışık kılıcıyla onları böyle fıçık çık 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 çık.
Ben öleceğim, üstümde kıyafet yok. Bu kız psikopata bağladı. Arkadaşlar geçen bölümü izlemediyseniz mutlaka izleyin. İzlemediyseniz şu an kulaklarınızı tıkayın, spoiler vereceğim. Arkadaşlar Minnoş Hilal'i görmüş olduğunuz gibi biz ne yapmıştık? Söyle bakayım Melis'cik.
Ne yapmıştık?
Melis söyle bakalım ne yapmıştık?
Ne yapmıştık?
Ne yaptık kızı?
Hayır, no, yendik onu.
Ne, hadi söyle. Ne olmuştu? Yendik onu, hapsettik arkadaşlar. Şu anda iyiler bizim elimizde tutsak.
<laughs>
Şu an yapmamız gereken tek bir şey var. Taşın yerini söylemiyor. O yüzden biz şu anda onun evini tekrardan araştıracağız. Çünkü bu evinde gizli gizli bölgeler yapıyor. Değil mi Hilal ve... Ay Hilal dedim. Beni anıyor. Şu an kesin hapishanede beni anıyor. Değil mi Melis ve Maçım? Söyleyin bakayım. Söyleyin.
Keşke X-ray'imiz olsa, böyle tarasak, böyle nerede ne var görsek.
Yemin ederim aklı sadece hileye çalışıyor. Başka hiçbir şeye çalışmıyor.
Gerçekten öyle bu arada.
<laughs>
Önemli bir şey diyecek sandım.
Ben de öyle bir şey diyecek sandım.
Dinledim ben de.
Buralara iyi bakın Melis. Yok mu burada hiçbir şey göremiyor musunuz ha? Yok değil mi?
Bence bu katta bir şey yok. Bence bu katta bir şey yok.
Bence de, bence de.
Babamıza layık bir şey yok.
Daha derine inelim. Evet, evet, evet.
Emat yeniden amele flash olup şey yapabilir misin? İçerileri duvarlara geç. Aa, ne yapmış lan bu kız?
Yalnız ben emirleri Thanos babadan alıyorum.
Baba kim burada Melis? Söyle bakayım hızlı bir şekilde.
Ben!
Ya Melis sen değilsin.
İşte bu!
<laughs>
Baba benim Melis. Seni şimdi
Thanos nerede?
Ne? Hayır, hayır, sen değilsin bu arada.
şurada.
Thanos musun sen şu an? Sen şu an... Hayır, üzerinde hayır, hayır.
Şu an bir şey diyeceğim. Thanos'un güçsüz olduğunu hepimiz biliyoruz değil mi? Taşlar olmadığı için.
Hayır, Thanos güçsüz değil. Thanos güçsüz bir şekilde, yani taşlar olmadan 9 gezegeni yok etti.
Canım benim, taşlar olduğunda düşün kaç gezegeni yok edecek. O yüzden taşları bulmamız gerekiyor. Sen amele flash olup şu odalara gir. Yine kilitlemiş bu kapıları bu kız. Gir bakayım. Şurayı kıramıyorsun değil mi kapıyı?
Evet, dur bekle bekle.
Bak kırdırtmıyor bile, kırıtmıyor. Emat gir. Girebilirsin.
Giremiyorum, giremiyorum.
Oğlum bu çift
Burak kapıyı sökmeye çalıştı ama o da işe yaramıyor.
O da yaramıyor değil mi? Kapıyı sökemiyoruz değil mi Melis? Aa, hiçbir şekilde. Duvarları sökebiliyoruz. Aa, girdin mi?
Tamam girdim.
Girdin mi? Çift korumayı açtın mı? Ha, orada bir şey var mı?
Evet.
Orada bir şey var mı Amele?
Burak!
Kız Allah seni neysin? Niye buraya kanıt bırakıyorsun?
Var, var.
Ne var?
Önemli bir şey var.
Ne var? Ne var? Ha?
Çöp kutusu.
Ya Allah aşkına dalga geçiyor ya. Bir şey diyeceğim, bu köşeye gel. Bu köşeye gel. Melis blokları söküz. Aa, aferin, mantıklı hareket. Gir. Gir hadi.
Dur. Ne burada duvar var, ne var burada?
Ne, her tarafa girmeye çalış işte.
Duvar var sadece.
Diğer köşelere, her yere bir...
Aa!
Nereye girdin lan? Arkada gizli geçit mi var?
Ne oluyor? Ne oluyor orada?
Emat. Emat nereye girdin? Emat.
Burası biraz korkutucu.
O lan görüm. Aa, Allah bir ne, içeride birisi var. İçeride kim var?
Kılıç var.
Işık kılıçlarınızı çıkartın.
Ben korkmuyorum.
Lan içeri asker saklamış.
Çekil. Gel buraya, buraya, buraya.
Aa.
Hii, görüyor musun sen yaptığını?
Oo, koruma bırakmış buraya.
Buraya bu ne yapmış arkadaşlar?
Bence burası çok anlamsız, gidelim.
Ay!
Anlamsız değil oğlum. Bu... Melis içeri mi düştü kız?
Arkadaşlar! Evet, orada portal varmış.
Nereye düştün sen?
İnanamıyorum, koşuyordum sadece.
Aa bir dakika, bu kim?
Bekle orada. Bu kraliçenin kafası var. İki tane kraliçe kafası olması ne saçma. Twilight Forest'ı yapmaya çalışmış buraya. Baksana Emat, bunlar şifreli duvarlar.
Galiba yapmış.
Arkadaşlar sanırım yapmış çünkü ben Twilight Forest'tayım.
Ciddi misin?
Ne?
Bir saniye.
Evet.
Bir saniye, bir saniye. Geleceğiz oraya da Emat. Acaba bu bir tuzak olabilir mi yoksa gerçekten niye görünmez kapı yapsın?
Ne oldu? Bu bir tuzağı olabilir, gel. Bence biz gemilerle gidelim oraya.
Nasıl gemilerle gideceğiz lan Twilight Forest'ta?
Nasıl gideceğiz oraya?
Ya atla şuradan içeri. Melis'i yalnız bırakma. Melis!
Aha,
Melis baba!
Neredesin?
buradayım, buradayım.
Neredesin kız? Aa burada işte.
Buradayım.
Oğlum Twilight...
Keşke gemileri getirseydik.
Bir şey diyeceğim. Burada taş, burada hangi taş olabilir ya Emat? Mantıken Twilight Forest'ta hangi taşı saklar?
Burada
Ha?
ne bileyim ben. Twilight Forest'ta çok önemli şeyler yok.
Bir şey... Aa, Naga var burada. Aramızda hiç Naga'yı öldürmeyen var mı?
Oo.
Ha? Hiç.
Baba! Melis baba!
Melis! Melis sen Naga'yı öldür...
Ben hallederim arkadaşlar.
Melis kafasına vurman gerekiyor.
Bu işi bana
Melis
Kafasına vurman gerek.
kafa tamam tamam.
kafasına. Kafasına Melis, kafasına vur.
Tamam.
Yapabilirsin bunu.
Tamam tamam, vurdum.
Melis baba.
Bak evet.
Bu bir. Bu iki.
Evet. Hadi baba.
Vuramıyorum.
Baba başarabilirsin bunu.
Vuramadım. 3 3 3.
Dur sana biraz yardım edeceğim baba. Gözlerimden birlikte onu biraz
Melis baba başaramıyor.
Wow.
başarıyor. Babaya laf etme. Arkadaşlar bu arada hala kanalıma abone değilseniz şu anda kanalıma abone olup lütfen ama lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Emat biraz babaya yardım et.
Ben ne yapayım?
Lütfen.
Al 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 al.
Arkadaşlar işte beleşçi tayfa bu. Arkadaşına yardım etme. Yani siz kanalıma abone olmayan insanlar...
Buğra öldüreyim mi?
Öldür, son vuruşu yap.
Evet evet.
Son vuruşu yap. Son vuruşu yap baba. Baba kafasına.
Bir tane daha, bir tane daha.
Baba kafasına.
Aha!
Oo!
İşte bu.
<laughs>
Kafayı al.
Baba.
Baba kafayı al ve ana olarak sakla. Çabuk al o kafayı. Bundan sonra o kafa senin hakkıdır.
Aldım.
Bir şey diyeceğim. Biraz acıktım da ayıptır söylemesi.
Takamıyorum.
Yanında yemek olan var mı acaba? Ha Melis, yemek?
Bende elma var.
Aa, Allah razı olsun. Biz elmaya kadar düştük mü? Ha yani ekipçe düştük mü? Bunu soruyorum size.
Ama Buğra anlamıyorsun. Sınırsız elmamız var. Çünkü sınırsız elma üreten bir ağacımız var.
Hayır, aslında o zamanı hızlandıran bir ağaç. Elma üretmiyor.
Asit yağmuru.
Asit yağmuru mu? Sen yasak bölgeye gittin.
Evet.
Neredesin? Ha şimdi nereye gidiyoruz söyle bakayım. Ha?
Yani Twilight Forest'ta bildiğiniz bir yer var mı?
Twilight Forest. Kraliçe. Kraliçeler. Aa, işte burada şato var yanımızda. Kraliçe vardı orada, iki tane kafası. Acaba buraya bir şey saklamış olabilir mi gençler?
Ya bence bununla bir alakası yok da yani benim bildiğim burada koleksiyoncu var.
Ha? Koleksiyoncu nerede Emad?
Koleksiyoncu varsa koleksiyoncu da taş bence olabilir.
Koleksiyoncu taşlar! Koleksiyoncu Thor filmi. Hatırla Emad. Filmin sonunu hatırla. Koleksiyoncuya taş emanet ediyorlardı. Acaba Emad onu mu yaptı Cekik? Ha?
Aa, aa! Jeton düştü.
Taşları koleksiyoncular almış olabilir. Nerede? Nereye gideceğiz? Nerede koleksiyoncu?
Ya vallahi galiba bir dakika şuradan arkaya doğru verdik mi yürüyeceğiz. Bayağı bir yürüyeceğiz.
Yürü. Yürü götür bize. Burası mı yoksa koleksiyoncunun evi? İşte burası
Bulduk mu?
Yani benim bildiğim burası.
da...
Hadi gidelim o zaman arkadaşlar içeriye. Hadi hurra.
Aa, Allah razı olsun. Biz zaten aklımıza gelmemişti. Bir şey diyeceğim.
Öyle hurra diye girmese miydi?
Oo, bu ne? Bu ne? Taş bu mu yoksa?
Aa,
Lordum.
Bunu kırıp içinden yeşil bir taş çıkartabiliriz bence.
yok taş. Aa, aa dur dur dur. İçinde bunun bir şey var. Lan çakma taşlar yine konulmuş buraya. Burada yine...
Lordum o çakma taş değil, o koruma kalkan o.
Koruma şeyi mi? Nereye koruyor?
Da bir şey diyeceğim.
Nereye koruyor Emad? Ha söyle.
Koleksiyoncu her şeyini kaldırmış mı? Baksana hiçbir şey yok.
Baksana. Hiçbir şey yok buralarda. Acaba nerede? Üst katta olabilir mi?
Ya bir koleksiyoncu olsam nereye saklarım?
Evet. Ne yapardın? Nereye saklarsın? Melis!
O hiçbir şey yok.
Sen nereye saklarsın? Ha?
Ben bilmiyorum. Gizli bir kapı yaparım.
Aa, bir dakika bir dakika bir dakika.
Bir dakika, ben bir yere girdim. Bir dakika, burada bir gizli oda var.
Nereye girdin?
Allah! Bir şey dur dur dur. Oo, askerler geldi. Askerler geldi.
Evet askerler askerler.
Bir şey diyeceğim. Melis!
Siz kimsiniz?
Buranın güvenliği geldi.
Hallediyorum.
Bir dakika bir dakika. Aa!
Allah!
Bu kapı ne lan? Gizli.
Özel... Ana!
Gelin buraya. Bu simbiyotlar ne alaka? Bunlar ne yap? Lan yine mi asker çıkıyor buraya?
Bak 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 bak.
Şunları çatır çatır edin ya.
Hallediyorum ben.
Kim bunlar?
Nereye hallediyorsun? Nereye hallediyorsun?
Yardım edin. Yardım edin.
Tamam tamam sakin.
Tamam.
Sakin olun, bir şey yok, hallettim.
Simbiyotlar burada. Simbiyotları burada saklıyorlar. Tamam, bizim şu an simbiyotlarla hiçbir işimiz yok şu an.
Araştırmaya devam ediyorlar demek ki.
Simbiyotlarla işimiz yok. Peki burada başka.
Abi bir dakika, o zaman başka odalar da vardır.
Her yeri kıralım o zaman.
Melis. Melis her yeri kırmayı bırak, böyle duvarlara girmeye çalış. Böyle bütün her yerin içine girmeye çalış.
Duvar, duvar.
Bu pis cekik buradaki her yeri gizledi büyük ihtimal. Her yere bir şey yaptı.
Duvar! Ah!
Bu
Girdim.
Aa, burada Emad gitti.
neresi?
Oo, gel gel
Duvar.
Bu ne lan?
Buğra.
Allah biz... Aa! Oğlum buraya bunlar hep asker mi gizledi buraya?
Oğlum. Evet.
Doğru yerdeyiz arkadaşlar. Gerçekten taşın kokusunu alabiliyorum.
Koleksiyoncunun...
Bu hangi karakter Emad?
Koleksiyonu.
Ha?
Aha, demir yumruk.
Demir Iron First değil mi bu? Ha?
Evet.
O işte. Çal. Çalmamız gerek bunları. Dur seti çıkaracağım, çalacağım. Aa, çalamıyorum bunu.
Dur.
Aa, çaldı.
Çaldım.
Aha.
Sen çaldın mı?
Çaldım.
Onu giyme tabii ki de Emad. Onu bizim yeni bölgeye sokacağız.
Evet.
Bunu da çal.
Oo, büyücü.
Bunu da çal.
Bu büyücü.
Büyücü.
Arkadaşlar aldım.
Ha?
Alamadım.
Lan ne yaptın? Aldın mı Emad?
Ben de büyücü.
Büyücü. Tamam. Arkadaşlar iki tane şu an itibariyle yeni ileriden şey çaldık. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Gelin bakayım. Dışarı çıkacağız.
Oo, bir dakika dur.
Dur dur dur. Seti de giy. Seti giy.
Buğra başka odalar da vardır. Belki başka şeyler de vardır. Bence aramaya devam edelim.
Deneyeceğim, deneyeceğim, deneyeceğim.
Her tarafa tabloları kırın. Tabloların arkasında olabilir. Bu minnoş her yere bir şeyler saklamış olabilir. Dikkat edin. Taş burada. Gerçekten yaklaştık.
Hiçbir şey yok.
Gerçekten yaklaştık. Her tarafa çok iyi bakın. Bakıyor musun Melis? Ha? Bak.
Evet, kafamı duvara sürte sürte gidiyorum.
Bak. Sürt.
Annem!
Aa!
Ölmez. Lan! Lan! Zombi bombisi.
Ya korktum be. Küçücük şey beni korkuttu.
Ya sen zaten her şeyden korkuyorsun Emad. Yani bunu hepimiz biliyoruz. Gelin bakayım.
Oo,
Ay!
Gel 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 gel.
yukarısı biraz kalabalık.
Oo, paralı askerleri yine döşemiş buraya. Lordunuz sizi koruyor. Nereye kaçtınız lan? Arkamdan gelin
Ben buradayım.
Buradayız, buradayız.
dedim de o kadar. O kadar arkamdan gelin demedi.
Ben aşağı düştüm de boşluktan.
Gele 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 gele. Taşları... Aa, Allah kitap vuruyor lan. Bu ne? Havada vuran kitap var.
Lordum!
Yukarıda bir şey. Aa, Queen burada. Kış Queen'i. Kış Queen'i diyorum. Bildiğiniz kraliçe. Kraliçe. Oo, burada.
Kraliçe derken?
Kraliçe burada. Kraliçe burada işte. Taş burada.
Bunu o zaman onu da öldürelim.
Lan!
Aa işte uçuyor. Havada uçuyor. Görüyor musun? İşte Çekik bununla anlaşma yapmış işte.
Dur, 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 dur.
Anlasanıza. Öldürün bunu.
Bir şey diyeceğim.
Ha?
Taş burada.
Vuruyorum, vuruyorum.
Taş burada.
Taş burada mı? Ciddi misin?
Evet.
Gördün mü yoksa?
Yenmemiz gerekiyor.
Gerçekten mi? Melis! Melis!
Bura.
İyilerin kraliçesi! Aa!
Woo!
Kötülerin kraliçesi! Öldürdük!
Helal be.
Öldürdük! Öldürdük!
Çok iyi.
Uuu, havalı bir şey düştü ondan.
Öldü. Yay düştü. Bu yay! Ekibi...
Aa!
Bu ses ne lan?
<gasps> Aa, vur altına bak.
Lan! Aa!
Çekil.
Çekik nasıl kaçtın lan?
Senin burada ne işin var?
Ulan! Allah! Çekik!
Lan,
Konuşsana kız! Nereden kaçtın?
senin burada ne işin var?
Bir şey diyeceğim. Burası kaçtı orada. Kız sen nasıl kaçtın? Emad taşı çalmaya çalış çabuk. Sen taşı çalmaya çalış. Ben onu halletmeye çalışacağım.
Lordum.
<gasps> Arkada Ero var. Melis Ero'yu çal sen.
Lordum.
Ulan Çekik. Nasıl kaçtın hapishaneden?
Lan.
Hanginiz kaçırdı lan?
Çekil.
Oo, oo paralı askerler Melis.
Bayağı bir şey spamladı.
Emad taşı alabildin mi? Taşı alabildin mi? Taşı alabildin mi?
Lordum taş yok.
Nasıl yok, hani vardı az önce. Çaldın da bize mi söylemiyorsun?
Taş nerede Çekik? Doğruyu söyle.
Taş nerede?
Taşı bul.
Niye? Taşı ver bize. Anca paralı asker.
Taş yok.
Bir şey diyeceğim. Bunu tutmaya çalışacağım. Aa çarpıyor. Çarpıyor. Emad Erov'u çal.
Lordum. Aha kaçtı.
Emad aşağı düştü. Bizim kaçmamız lazım. Emad.
Kaçtı.
Emad Erov'u çal Emad. Çabuk hızlı bir şekilde Erov'u çal.
Çalamadım.
Lordum Erol.
Erov'u çalmamız gerekiyor. Çabuk. Yürü yürü. Buradan taş kaçmamız gerekiyor.
Nereye gideceğiz?
Melis yukarı.
Aşağı gidiyorum.
Yukarı. Yukarı çık.
Yukarı, yukarı olur.
Yukarı çık. Yukarı çıkın. Emad aşağıdan kaç. Aşağıda seni bekleyeceğiz. Çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Geliyorum.
Kaçın abi. Emad neredesin? Çıkış kapısını bul.
Arkamdayım, ben takip ediyorum
Melis.
Geldim.
seni.
Melis. Emad. Emad neredesin? Emad. Gel bakayım.
Dışarıdayım, dışarıdayım. Sakin olun, sakin olun.
Gel gel gel. Emad şu Erol kıyafetini çıkartır mısın? Şu an karşındayım.
Kaçtı bu arada, haberiniz olsun.
Kaçtı mı? Kaçtı mı? Emad. Ne yapıyor? Ne atıyorsun lan Emad? Ha? Melis. Melis neredesin?
Elis
Melis.
Buradayım, buradayım.
baba.
Burada bir yerdeyim.
Melis. Gel.
Aşağıdayım, yerdeyim. Tamam,
Ha
Gel gel gel
buradayım.
tamam.
gel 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 gel.
Lordum ne yapacağız?
Acilen eve geri dönmemiz lazım. Çabuk hızlı bir şekilde eve dönüyoruz. Eve dönüyoruz. Topuk.
Koşun.
Aramızda bir tane hain var. Eğer Çekik orada değilse O başka birisi ise ikinizi de affedeceğim. Eğer Cekik orada değilse ben size yapacağımı çok iyi biliyorum. Gelin bakayım.
Biz ne alaka ya?
Siz ne mi alaka?
Ben hiçbir şey yapmadım bu arada. Sadece hep böyle dolanıyorum ben.
Çeki... Batman yok burada. Batman nerede?
Batman?
Batman nerede? Nerede lan? Cekik aşağıda değil mi?
Batman?
Açın şu kapıları. Nereden gideceğiz aşağı? Buradan mı gidiyor? Lan çık!
İn aşağı, in in in. Şuradan.
Oradan mı iniyoruz aşağı? Buradan ineceğiz aşağıya. İn bakayım. İn bakayım. Nerede? Oğlum bu aşağıya ne olmuş böyle? Aşağısı o mobların partisi haline gelmiş. Tabii ki de bu kız buradan kaçar.
Oo!
Nerede?
Kaçmış.
Nerede? Nerede Cekik? Cekik! Yok Cekik burada. Şimdi gelin bakayım buraya.
Yok.
Gelin gelin gelin, siz şu aşağıya bir gelsenize bir aşağı kata.
Yok.
Neredesiniz? Göremiyorum size.
Buradayız.
Neredesin?
Bir aşağı kata inmeye çalışıyorum.
Hala inmeye mi çalışıyorsun? Emad gel bakayım buraya.
Evet.
Emad kostümünü gel bakayım. Gel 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 gel. Şu kapıyı aç.
Hayır, bizimle bir alakası yok.
Alakası yok, gel bakayım. Ya aç kapıyı.
Hayır.
Kapıyı aç Emad. Emad şu kapıyı aç. Aç bakayım. Açtı.
Lordum, bizimle bir alakası yok.
Emad kapıyı aç dedim sana. Sen mi ihanet ettin lan? Bu kız daha aşağı inemiyor.
Hayır.
Bu kız daha aşağı inemiyor.
Hayır.
Sen mi ihanet ettin?
Ben etmedim. Beni sal, beni bırak.
<laughs>
Demek sen yaptın ha Emad. Sen mi onu kaçırdın?
Ben yapmadım. Ben yapmadım.
Ha ha. Kız sen buranın şifresini nasıl biliyorsun? Sen nasıl girdin kapıdan içeri?
Ha?
Ha?
Ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım.
Söyle bakayım.
Hayır, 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 ben bir şey yapmadım.
Aa, sen bir şey yapmadın değil mi? Sen bir şey yapmadın değil mi?
Gerçekten bir şey yapmadım. Ben şifreyi unuttum bile Burak'a.
Ha ha. Nasıl girdin içeri unuttuysan? Kapı bizden sonra kapandı. Hanginiz ihanet etti?
Ama benim gravity...
Lord'a Gravity Gun mı çıkar?
Belki
Hayır, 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 hayır.
Ne? İç savaşa
de sen.
Göstermek istedim sadece.
sivil...
Belki de sen.
Ben mi? Ben mi yapayım rahatsız? Ben Thanos babayım. Bu dünyaya hükmeden insanı.
Joker'i kıskanıp belki de sen yaptın.
Evet ben zaten aptalım, Joker'i kıskanacağım. Kendi beyninle benim beynimi mi algılatıyorsun? İndirin onları.
Sen Joker'e ne demeye çalışıyorsun?
Sen niye bize suç atıp duruyorsun ha?
Sen bir şey diyeceğim. Buraya ihanet edecek olan en son kişi...
Sen hayırdır bize suç atıyorsun?
Buraya ihanet edecek olan en son kişi benim. Aranızdan biriniz...
Ben, bu arada benim o. Çünkü çok üşenirim.
Sen... Doğru, sen işinsin. O zaman Emad'ı tut Melis. Çabuk. Emad'ı tut.
Hayır.
Emad'ı tut.
Melis Baba, ben seni savundum az önce.
<laughs> Sen kime ihanet ettiğini sanıyorsun Emad'a? Bize söylesene. Çekiyi kaçırma konusunda bir şey diyeceğim.
Aa, hayır, ben seni bıraktım Emad.
Benimle alakası yok bu işin.
Çekiyi kaçırma konusunda ne aldın karşılığında? Doğruyu söyle.
Ben kaçırmadım ki.
Bize Sen kaç...
Şifreyi bile yazmamış.
Nasıl yazmamış ya? Bu kız o zaman nasıl kaçtı buradan? Ha?
Şifreyle bir alakası yok. Kapıdan kaçmamış ki.
Kapıdan... Buraya gizli geçit mi yaptınız lan? Herkes her tarafı kontrol edecek. Hih! Buralar
Ya gizli geçit yapsam kapıyı niye söyleyeyim sana?
Kapıyı nasıl kapıyı niye söyleyeyim? Dediğin cümleyi sen kendin anlayabiliyor musun? Bu kız buradan kaçmış.
Diyorum ki şifre girmeden kaçmış.
Nasıl kaçtı?
Yani gizli geçit falan yok.
Hayır oğlum, gizli geçit dediğim burada bir yerde kesin gizli bir yer yaptın ve oradan kaçtı ve kapattınız.
Ya buradan gizli geçit
İhanet ediyorsun.
Kafamın her yerini sürtüyorum Burak'a.
yapsam kapıyı niye size söyleyeyim ki? Kendimi teslim etmiş olurum.
Ya o zaman bu kız nerede? Bu kız nerede? Aç şu kapıyı. Şu kapıyı aç bana. Bu kızı kim kaçırdı?
Al.
Bana bunu söyleyin. Biz anladığım kadarıyla güçsüzüz. <sighs> Anladığım kadarıyla bu kıyafetler bizi güçlü yapmıyor arkadaşlar. Bizim başka bir kötü karakter yapmamız lazım. Nasıl bir karakter yapacağız?
Daha nasıl bir kötü karakter yapmayı planlıyorsun acaba?
Daha nasıl bir kötü karakter? Thanos'un taşları olmadan hiçbir iş yapamıyoruz. Bu karakterlerde bir tek General Zod olarak ben güçlüyüm. Melis desen varlığı yokluğu bir. Sen desen sadece koşabiliyorsun.
Arkadaşlar ben aşağıda kaldım.
İşte bak, görüyor musun? Daha yine buraya bile çıkamıyor bu kız. Bize başka karakterler lazım. Melis asansör kullanmayı biliyor musun? Ha?
Sen nasıl aşağıda kalabilirsin ya?
Aa, evet asansörü kullanmayı biliyorum.
Demek aramızdan birisi kaçırmadı Minnoş'u ha? Pek inanmıyorum ama yorumlara
Ben öyle bir şey yapmadım.
Ya niye kaçıralım ya?
yazacaklar biliyorum. Yorumlara yazacaklar, çok iyi biliyorum. Bizim makinemiz nerede? Kötülük makinemiz.
Ha?
Hah, burada tabii ki de.
Kötülük makine... Ben burada kötülük makinesinin ta kendisiyim Burak'a.
Kötülük, Allah'ım yarabbim.
Buraları da yıkmış.
Ya sen kendisi. Evet buralarda bir hasar. Buralara. Ya başka.
Uy.
İyi lan. Ulan. Bir şey diyeceğim, bir dakika.
Gizli geçidimiz.
Bir dakika, bir dakika. Şu bizim gizli geçitli kapısı açık. Bir dakika. Umarım bu odaya girmemiş olsun. Umarım buraya girmemiş olsun. Umarım buraya girmemiş olsun. Hayır hayır hayır. Evet, sana ben burayı tamir et demiştim. Tamir etmedim mi burayı yoksa? Ha?
Hayır.
Karakterlere bakın.
Çalışmıyor bu.
Çabuk, Thanos yerinde. Tamam tamam, herkes yerinde, herkes yerinde, herkes yerinde.
Oh be.
Çok...
Aa, korktum ya.
Tamam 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 tamam, sakin olabiliriz. Bir şey o portalı kapatmamız lazım da bir şey diyeceğim Emad.
Şimdi size
Green Arrow kimdi? Green Arrow'u kim çalmıştı?
hepsi bende.
Ha?
Size bir haberim var.
Hepsi Emat'ta.
Bir iyi haber mi biz?
3 tane iyisi elimde.
Evet, 3 tane iyi çalabildik bak. Evet evet, taşı bulamadık ama çabuk Green Arrow'u şuraya koy Emad. Emad gel şuraya, Green Arrow'u buraya.
Green Arrow'u mu?
Evet evet, Green Arrow'u buraya koy.
Uy.
Aslında bir dakika bir dakika bir dakika.
Uy.
Sen onu bir koysana oraya. Melis bir dakika bakayım. Şurada bizim sınırsız... Ah, burada saatimiz yok ki. Burada sınırsız saatimiz yok.
Ah al.
Koydun mu?
İyi bir Green Arrow.
İyi bir Green Arrow. Green Arrow'u burada saklamamız gerekiyor. Gelin benimle birlikte bizim bölgemize geri dönmemiz lazım. Çabuk geri dönün. Döndünüz mü?
Koş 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 koş.
Gel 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 gel.
Koşuyorum, uçuyorum.
Uç bakalım. Burada Black Adam. Geçen yıl bize çok fazla derecede yardımcı olan kötülerin kötüsü Black Adam'a ihtiyacımız var arkadaşlar. Peki Black Adam'ı nasıl yapacağız? Black Adam'ın Shazam logosu. Shazam. Shazam'ı hatırladınız mı gençler?
Evet.
Shazam! Evet.
Shazam!
Shazam'ı bulmamız lazım. Ama ondan öncesinde arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Bu bir bonus bölümde arkadaşlar. O yüzden biraz sizlere kısa gelmiş olabilir. Lütfen like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Bu hafta hızlı bir şekilde yeni bir bölüm daha gelecek. Kendinize çok kötü bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.
Bye bye.